Başta Türkiye'nin olmak üzere ve Antalya'nın göz bebeği Konyaaltı plajı ve dünyaca ünlü bu plajımızda tüm gelen misafirlerimizin lütfen bu bölgede özellikle ve tüm kıyılarda elbette ki buldukları gibi bırakmalarını, temiz bırakmalarını, gelip denizinize girin, işte ne bileyim tesislerden faydalanın ancak lütfen temiz bırakın. Bizim bu denizimizi, bu tabiatı, bu doğayı bir sonraki kuşaklara aktarmak istiyoruz. O yüzden başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek olmak üzere ve tüm personellerine çok çok teşekkür ediyoruz. Bizim sesimizi duyurmalarında ve bize verdikleri bu destekten dolayı çok çok teşekkür ederiz.
Yapmış olduğumuz etkinlik bu farkındalık yaratmak için bir sonraki kuşağa da böyle güzel bir sahilimizin bırakılması açısından vatandaşlarımıza örnek teşkil etmek istedik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek ve bütün ekibine, bütün personeline teşekkür ederiz. Bu fırsatı verdiler bize ve aynı zamanda böyle bir etkinlik düzenlemeleri vatandaş açısından da çok iyi oldu. Aslında bunu her ay veya 15 günde bir tekrar edilmesi gerektiğine inanıyorum.